Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kalem püskülü oyuncağı kedilere nasıl yapılır onu anlatacağım. İhtiyacımız olan bir adet makas, bir adet ambalaj. Ambalajları şöyle çubuk şeklinde kesiyoruz. Küçük bir dikdörtgen olarak. Bir adet de arkadaşlar bant. Şimdi arkadaşlar bantı açıyorum ve hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, bantımızı şu şekilde açtık. Şimdi püskülleri yerleştirip geliyorum arkadaşlar. Ve bunu bir de kaleme sabitleyeceğiz. Herkese görüşürüz birazdan. Evet arkadaşlar, bu şekilde yerleştirdik. Şimdi hemen kaleme sabitleyip geliyorum. Evet arkadaşlar, bu şekilde yaptık. Bakın kedi de çok sevdi. Bakın sürekli oynamak istiyor. Bakın. Görüyor musunuz? Isırıyor sürekli bunu. Çünkü püsküllü olduğu için çok sevdi arkadaşlar. Siz de böyle kendi evinizde yapabilirsiniz arkadaşlar. Gayet ama gayet eğlenceli oldu. Hepinizi çok seviyorum arkadaşlar. Görüşmek üzere.